Ya. Siz alacağınızı aldınız. Ee, kıdemli çavuş.
Kıdemli çavuşum çek. Yani.
Kadın astsubay olarak evli misiniz?
Evet.
Çocuğunuz var mı?
Evet.
Neredeler, kim bakıyor?
Bakıcı bakıyor.
Öyle mi? Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Zor koşullar gerçekten. Tebrik ediyorum sizleri.
Sağ olun.
Ee, bu vaziyet sizi görev başında görünce Türk kadının neler yapabileceğini esasında daha uygun koşullarda, daha rahat ortamlarda daha neleri başarabileceğini görmüş oluyoruz. Kıdemli çavuşumuzun e, kadın bir astsubay olması bana bir birkaç gün önce yaşanan bir durumu çağrıştırdı. beş Kasım bin dokuz yüz otuz dört biliyorsunuz Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verildiği tarihin yetmiş sekizinci yıl dönümü. Bu konuda Atatürk Türkiye'sinin ne kadar ileride olduğunu görmek açısından çok önemli örnekler var önümüzde. Yanlış hatırlamıyorsam Fransa kadınlara seçme ve seçilme hakkını bin dokuz yüz kırk beş senesinde tanıdı. İsviçre bu hakkı bin dokuz yüz yetmiş birde tanıdı. Türk kadınının bu anlamda siyasal haklarına kavuşma anlamında ne kadar ileride olduğunun göstergesi bin dokuz yüz otuz dörtte tanınan bu hak. Sizi görünce aklıma bu geldi. Tebrik ediyorum gerçekten.
Sağ olun.
Şu an bir üşüme belirtisi yok herhalde, değil mi? Gerçi biz üşürüz, siz üşümezsiniz.
Evet.
Siz kendinize bakın diyorsunuz. Nazikçe. <laughs> Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Bir tane mi çocuğunuz var?
Evet.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Sağ olun.
Kaç yaşında?
Bir, bir yaşında.
Kız erkek?
Kız.
Adı ne?
Zeynep Naz.
İsmiyle yaşasın.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İsminiz neydi?